Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Tekirdağ Çerkezköy'de bulunan CZG Beton Saksı markasının konuğu olduk. Yanımızda marka sahibimiz Fadiye Güneş bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhabalar Fadiye Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk edip programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ekran başındaki izleyicilerimize markanın verdiği tüm hizmetleri aktaracağız. Ama öncesinde sizleri daha yakından tanıtmak istiyorum. Fadiye Güneş kimdir? Bu sektöre ne zaman, nasıl girdi?
Ben Fadiye Güneş, mimarım. 10 yıldan beri Çerkezköy'de mimarlık hizmetleri veriyorum. Aynı zamanda 8 aydan beri beton saksı üretimi yapıyoruz.
Evet Fadiye Hanım, peki CZG Beton Saksı olarak buradaki üretim kapasiteniz, satış lokasyonlarınız nelerdir? Biraz bilgi alalım.
Satış lokasyonlarımız genelde iş yerleri, kafeler, restoranlar, oteller, villalar, ofisler. Evlerde de kullanıyoruz ama biraz boyutlarımız ve ebatlarımız büyük olduğu için evlerde çok
Genelde de özel tasarım ve siparişler alıyorsunuz sanırım.
genelde özel tasarım ve özel siparişler alıyoruz. Siparişler üzerine çalışıyoruz.
Çünkü baktığım zaman onlarda çeşit var modelleme olarak.
Evet, bayağı çeşidimiz var. İstediğimiz her ölçüde, her kalıpta, her renkte, her tonda üretim yapabiliyoruz. Öyle bir özelliği var. Beton
Saksıları. Peki müşteri size ulaştığında özel tasarım mı yapıyorsunuz? Size gördüğü bir şeyi mi atıyor? Nasıl ilerliyorsunuz?
ya genelde kalıplarımız olduğu için o kalıpların eğer ekstra farklı bir şey isterse özel bir kalıp yaptırıp özel bir çalışma yapabiliyoruz. Ama elimizde kalıp örneklerimiz var. Genelde o kalıplar üzerinden seçim yapıyorlar.
İlerliyorsunuz.
Evet.
Peki satış lokasyonu şu anda Çerkezköy mü ya da tüm Trakya mı ya da Türkiye mi? Nasıl?
Şu anda Çerkezköy'de faaliyet gösteriyoruz. Ama ileriye yönelik hedeflerimiz de evet.
Hedeflerinizde bunlar var. Evet, gördüğümüz kadarıyla onlarca çeşit modelleriniz var beton saksıda. Hani bu hizmeti kaç kişilik personelle veriyorsunuz?
Aslında şu an görünen ona yani onlarca kalıbımız var ama bunu daha da genişletebiliriz. Talebe göre istediğimiz kadar farklı kalıplar da kullanabiliriz. Şu anki personel sayımız 5. 5 kişilik bir personelle hizmet veriyoruz. Ama ileriye yönelik
Ya bu modelleme olayı aslında birazcık da müşterinin talebine göre şekillenen bir şey.
müşterinin talebine göre bir şey. Zaten şu an çok yeni bir firma olduğu için Ve insanlar daha yeni yeni beton saksıyla tanıştıkları için aslında çok talep gören ama daha şu an çok fazla, çok fazla yani o ofisimize gelip ya da imalathanemize gelip de ürünlerimizi görüp de beğenmeyen hiç kimse olmuyor.
Şu an rağbet görüyor.
Herkes çok beğeniyor, çok talep gösteriyor. Bu da bizim ileriye yönelik hızlı bir şekilde büyüyeceğimizi gösteriyor. Ama şu an dediğim gibi 5 kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz. Şu an Çerkezköy'de hizmet veriyoruz ama ileriye yönelik Türkiye genelinde inşallah nasip olursa büyüme gibi hedeflerimiz var.
Büyüme gibi hedefleriniz var. İnşallah diyelim.
Hı hı.
Peki aslında mimarsınız.
Aslında mimarız, evet.
Uzun zamandır da mimarlık sektörüne hizmet veriyorsunuz.
Uzun zamandır Çerkezköy'de
O kelimenizle konuşalım birazcık.
olur. Yani biz genel olarak daha çok sanayi kısmındayız. Mimarlık hizmeti olarak sanayide hizmet veriyoruz. Fabrika projeleri yapıyoruz. Projeci bir firmayız. Bünyemizde inşaat mühendisi, mimar, harita mühendisi, elektrik mühendisi, makine mühendisi personellerimiz var. Yine konut projelerimiz de oluyor, villa projelerimiz de oluyor ama ağırlıklı olarak sanayi yapılarında çalışıyoruz.
Bu projeleriniz de mi gene Çerkezköy bölgesi için geçerli?
Çerkezköy bölgesi içinde Tekirdağ'ın genel her yerinde hizmet verebiliyoruz. Kırklareli'nde hizmet verebiliyoruz.
Yani tüm Trakya'ya açılabiliyorsunuz aslında.
Edirne, evet, tüm Trakya'ya açılabiliyoruz. Proje anlamında 10-15 yıllık bir geçmişimiz var.
Peki bu hikaye nasıl başladı? Beton saksıya neden girdiniz?
Bu aslında biraz hobi olarak başladı. Hep hayalimde vardı, yıllardır yapmak istediğim bir şeydi. Sonra evimde başladım küçük küçük ufak ufak yapmaya. Sonra güzel bir şeyler çıkınca ortaya, yani beton çok doğal duruyor. Aslında bu saksılar fiber veya ahşaptan da yapılabiliyor ama beton kadar uzun ömürlü ve daha doğal, daha şık durmuyor. O yüzden
Peki ürünlerinizde müşterilerinize bir garanti hususunuz var mı?
tabii ürünlerimizde yani özel katkılar kullanıyoruz zaten yapımımızda.
Aldıklarında bir sorunla karşılaşabilir.
Betonun içerisine özel kullandığımız katkılar sayesinde sağlamlık garantisi verebiliyoruz. Onun haricinde de yani 2 yıl boyunca ücretsiz değişim gibi garantilerimiz de var. O konuda ürünlerimize çok güveniyoruz. Arkasındayız da her zaman.
Yani ürünle kaynaklı herhangi bir kusur olduğunda.
Herhangi bir çatlama, patlama, kırılma olduğunda ürünlerimizi ücretsiz bir şekilde 2 yıl içerisinde değiştirme garantisi de veriyoruz. O anlamda ürünlerimize güveniyoruz çünkü gerçekten içine farklı özel katkılar kullanıyoruz.
Peki daha çok saksılarınıza hangi sektörlerden ya da bölgelerden talep var?
Saksılarımıza en çok iş yerlerinden çok fazla talep oluyor. Mesela İş yeri önlü bölmelerinde ya da işte büyük mekanların iç kısımlarında ebatlarımız çok büyük olduğu için onları büyük mekanlarda çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Fabrikalardan çok talep görüyor. Fabrika ofisleri genelde büyük olduğu için oralarda çok fazla kullanıyoruz. Villa peyzajlarında çok fazla kullanıyoruz. Evlerin içerisinde küçük boyutta ürettiğimiz saksılarımız da var. Genelde onları kullanıyoruz. Ama büyük ebatlı olanları genelde peyzaj ve iş yerleri, fabrikalarda kullanıyoruz.
Ya bunu en azından buradan duyurmuş olalım. Sadece iş yerleri için değil, aslında evlere de üretim yaptığınız bir modelleme çeşidiniz var.
Değil. Tabii evlerde özellikle teras kısımlarında, balkon kısımlarında da her boyutta üretim yapabildiğimiz için yani küçük saksılarımız da var, orta boy saksılarımız da var, çok büyük saksılarımız da var. O yüzden her mekana uyumlu, hem dış mekanlara uyumlu, hem iç mekanlarda uyumlu, doğal, natürel,
Modelleme şekilleriyle hizmet veriyorsunuz.
evet, yani çok fazla kalıp çeşidi var. İstediğiniz kalıpta üretim yapabiliyoruz, istediğiniz tonda üretim yapabiliyoruz, İstediğiniz boyutta üretim yapabiliyoruz. Bu tamamen müşterinin hangi alanda kullanacağına bağlı.
Ve kendisinin tercihine kalmış bir durum.
Kendisinin tercihine bağlı. Genelde de mimar gözüyle gidip biz öncesinde bir çekim yapıyoruz. Buraya bu gider, bu boyut fazla kalır, bu boyut küçük kalır deyip fikirler de veriyoruz. Villa bahçelerinde peyzaj projeleri oluşturup o projeler üzerinden de ilerleyebiliyoruz, hizmet verebiliyoruz.
Hizmet veriyorsunuz. Buradan sizleri tercih eden müşterilere son olarak neler söylemek istersiniz?
Yani bizi tercih ettikleri için tabii ki de teşekkür ediyoruz onlara. Şu ana kadar yaptığımız işlerde de hiçbir olumsuz bir geri dönüş almadık. Herkesten çok güzel olumlu geri dönüşler aldık. Ve hepsi tavsiye üzerine de farklı farklı yerlere üretimler yapıp gönderdik. Yani bir yere çalıştığımız zaman sadece orayla sınırlı kalmadık. Komşuları olsun ya da bu işte, bu sektörde, o yaptığımız sektörde olan bütün firmalara tavsiye ettiler bizi. Tavsiye üzerine özellikle çok fazla iş yapmaya başladık.
Evet Fadiye Hanım, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Umarım ilerleyen süreçte hedeflerinize, amaçlarınıza ulaşmış olursunuz.
İnşallah.
Başarınız daim olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, CZG Beton Saksı ve Çizgi Mimarlık'tan aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.